Survivor All Star'ın en beklenen olaylarından biri olan Birleşme Partisi'ne günler kala yarışmacıları şarkılarıyla coşturacak o isim belli oldu. En olaylı sezonlarından biriyle ekranlara gelen Survivor All Star'ın tüm yarışmacıların beklediği Birleşme Partisi'ne çok az kaldı. yirmi bir Nisan Pazar akşamı yayınlanacak yeni bölümde iki takımın birleştiği ve oyunun bireysele döndüğü gecede her sezon Acun Ilıcalı iddialı isimleri yarışmacılarla buluştururken bu sezon büyük bir sürpriz yaptı. Dün akşamki konseyde Acun Ilıcalı ünlü bir şarkıcının Birleşme Partisi'ne katılacağını dile getirmişti. Bu sene Birleşme Partisi'nde boy gösterecek o isim Survivor'ın en büyük takipçilerinden biri, T V sekizde program yapan Demet Akalın. Bu hafta programa ara verdi ve eşiyle birlikte Dominik'e uçuş yaptı. Bugün sosyal medya hesabından paylaşım yapan Demet Akalın, yeni çıkan şarkısının ilk olarak Survivor All Star Birleşme Partisi'nde yayınlanacağını da duyurdu. Demet Akalın, Acun Ilıcalı'dan sonra adaya en hakim isim olurken Birleşme Partisi'nde yarışmacılarla bir araya gelip ortalığı coşturacak. Dobralığıyla bilinen Demet Akalın, bakalım yarışmacılara dışarıdan bilgi sızdıracak mı?